Herkese merhaba, ben Koray ve bugün sizlerle beraber hala belirsizliğini koruyan yeni gelecek etkinlik hakkında mükemmel bilgiler vereceğim. Sizlerle beraber tahmin yapacağız ve diğer gelecek etkinliklere bakacağız. Retro yıldızları ve hazine avı etkinliği ile alakalı konsept dizayn videoları izleyeceğiz. Neler gelebilir hep beraber bunu göreceğiz. Ama ilk olarak sizlere etkinlik hakkında çok önemli bilgiler vereceğim. İngilizce yazılan şeyleri Türkçe'ye çevireceğim. Ve arkadaşlar benim tahminlerimi sizlere yapacağım. Bakalım nasıl gelecek, ne olarak gelecek. Etkinliğin adı nokta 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 etkinliği. Hazır mısın kankam sen nokta nokta etkinliğine? Bunu yorumlara yaz ve sence etkinliğin adı ne olur ve en yüksekten kaç olur filan, bunları da yoruma yaz. Videoya başlamadan önce like atmayı ve kanala abone olmayı unutma ki böyle videoları kaçırma arkadaşlar. Bu arada yarın müthiş bir video gelecek. Bunu da söyleyeyim, son olarak bunu da söylüyorum. Çünkü çok önemli bir video gelecek. İkinci bölümü gelecek. Neyin ikinci bölümü geleceğini biliyorsunuz. Dünkü yayınlanan videonun ikinci bölümü gelecek. Onun birinci bölümünü izlemek istiyorsanız sıfırdan FIFA Mobile'e başlayıp mükemmel bir seri başlattım. İ butonundan kesinlikle izleyin ki ikinci bölümde de o bölümü hazır olarak görmüş olun arkadaşlar. Yarın müthiş bir bölüm gelecek. Kesinlikle kaçırmayın. O yüzden YouTube kanalımın bildirimlerini açmayı unutmayın arkadaşlar. Haydi o zaman sizlerle beraber ilk etkinliğimize bakalım. Bakalım neymiş ne değilmiş hep beraber göreceğiz arkadaşlar. Hani kulaklığı taktım ama çok hızlı gitmeyeceğiz zaten. Şöyle sizlerle beraber hemen bir bakalım. EA Antoine arkadaşlar, bu bilgileri veren kişi. More content is coming next week though demiş. Demiş ki daha fazla etkinlik gelecek demiş. Bunu söylemiş gelecek hafta. Bunu geçen hafta yazmış. Söyleyebileceğim tek şey eşsiz bir etkinlik olacak. Yani daha önce herhalde hiç gelmemiş bir etkinlik demeye çalışıyor. Summer Heat etkinliğine bakmıştık biliyorsunuz arkadaşlar. Ama Summer Heat etkinliği daha önceden gelmiş. Yani hatırlayanlar var, bana yorumlara yazanlar oldu. Gerçekten bu konuda kafam çok karışık. Yorumlara bilenler varsa yazsın. Eğer Summer Heat gelmediyse bu kadar tahmin edildiğine göre kesinlikle Summer Heat'in geleceğini düşünüyorum. Ne zaman gelecek buna da beraber bakacağız arkadaşlar. Bu arada dün de gelmiş olabilir. Ben bu videoyu hani bir gün önceden çekiyorum ya arkadaşlar. Belki dün de gelmiş olabilir. Bu arada etkinliği Nimo TV'de canlı yayında bekleyeceğiz. O yüzden kesinlikle açıklamadan Nimo TV'ye gelmeyi unutmayın arkadaşlar. Canlı yayında hep beraber bekliyoruz sürekli etkinlikleri. Her gün ben canlı yayın açıyorum zaten, kesinlikle gelin. Belki bugün canlı yayın olmaz, onu söylüyorum arkadaşlar. Bir tatil etkinliği değil yani, EA Sports'un kendi koyduğu bir etkinlik arkadaşlar. Ve bu bizim ilk defa bu tarz bir etkinlik yaptığımız bir etkinlik olacak. Yani ilk defa böyle bir etkinlik yapıyorlar onlar diyor. Ve haftaya yeni bilgiler vereceğim demiş arkadaşlar. Ve şimdi sizlerle beraber yeni verilen bilgilere bakacağız. Yeni verilen bilgiler. En yüksek oyuncu, hani etkinlikte hani oyuncuların reytingleri yavaş yavaş yükseliyor. En yüksek oyuncu 98'den yüksek olur diyor. Ama diyor ki bir alttakinde de maalesef Team of the Season so far kadar yüksek oyuncu olmayacak diyor en yüksek oyuncu. Ama yine de çok çerez, çok güzel bir etkinlik diyor. Ve biz artık kullanıcıların kararlarına göre şekillendiriyoruz kendimizi diyor. Ve bu bizim için güzel geri dönüş olacak diyor. Ve şimdi sizlerle beraber arkadaşlar burada gördüğünüz gibi 17 Haziran'da normal FIFA 2020'ye Summer Heat etkinliği geldi. Bakalım FIFA Mobile ne zaman gelecek arkadaşlar. Bugün şu anda 20 Haziran ve bakalım ne zaman gelecek. Bu arada arkadaşlar bakın, benim tahminimce burada Unknown diyor. Ben de buna nokta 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 etkinliği olarak koydum adını. Here is the expected date diyor. Yani FIFA Mobile'e geleceği tarihten birisi yani biliyorsunuz bak burada arkadaşlar bayağı bir etkinlik gelecek. Bu da birisi arkadaşlar onların gördüğünüz gibi 19-23 Haziran arasında bilinmeyen bir etkinlik gelecekmiş. Ki şu anda 20 Haziran'dayız arkadaşlar, ne zaman gelecek bilmiyoruz ama en fazla 2-3 günü var. Yani gerçekten çok az kaldı arkadaşlar, bunu biliyoruz. Bu da bizim için mükemmel bir şey arkadaşlar. Çok az kaldı. İlk oyuncumuz 95'lik Onana. Bunlar tamamen tahmini. Bu arada retro yıldızları falanla ilgili de oyuncuları yorumlayacağız. Bunlara zaten canlı yayında bakmıştım. Ben YouTube'da kısa bir canlı yayın açtım. Sonra Nimo'ya geçmiştik. N'Koudou'yu görüyorsunuz. Müthiş oyuncular var. Gerçekten bu arada bugün yayın açarsam da yayın saatini yoruma sabitlemişimdir. Mendy'yi görüyoruz. 97'lik sol bek. 97'lik Bernardo Silva var. Gerçekten harika oyuncular var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. 98 Wayne Rooney. Harika. Harika görünüyor. Bakalım başka kimler var? 98 Roussillon. 98 Roussillon'u gördük. 99 Thauvin var burada da gördüğümüz gibi arkadaşlar ve 100 gen Pissek'i gördük. Bakalım başka ne var? Benim en beğendiğim, en gelmesini istediğim de 101 gen Roberto Firmino'ydu arkadaşlar. Ve gerçekten bu oyuncuları aşırı derecede beğendim. Ve başka da bir şey görmüyoruz zaten bu videoda. Bir de Aritz Aduriz var arkadaşlar. Burada gördüğümüz gibi Aritz Aduriz'in kartı da yavaş olur ama bitiriciliği güzel olursa bence kullanılabilir arkadaşlar. Vallahi bilemiyorum bu tarz bir kart gelirse. Çünkü arkadaşlar biliyorsunuz Casillas'a böyle bir kart geldi. Bakalım Aritz Aduriz'e de gelecek mi arkadaşlar? Şimdi sırada çok daha güzel bir video var. Hemen ona geçelim. Bilgileri verdik arkadaşlar ve şimdi hazine avında gelmesini tahmin edilen oyunculara bakıyoruz. Mükemmel oyuncular var gerçekten arkadaşlar hazine avında gelebilecek. Hep beraber bugün bunlara bakacağız. Şimdi 97 gen Gomez'i görüyoruz bir kere. Gerçekten efsane duruyor. 94'lük hali bile güzel dururken 97'liğini tahmin edemiyorum. 99 gen Di Maria var. Boost'u güzel gelirse gerçekten güzel olur. Di Maria evet kalp sevinci gerçekten çok iyi. 100 gen Sanchez. Bu arada hazine avında gerçekten bayağı yüksek reytingler gelebilir. Bu çerez etkinliği ama hazine avında arkadaşlar Tots'tan çok daha yüksek etkinlikler. 102 gen Casemiro efsane duruyor. Zaten arkadaşlar biliyorsunuz daha önceden gelmişti. 101 gen Casemiro geldi geçen sene. Bu sene ben 103-104 geleceğini düşünüyorum bu arada hazine avındaki en iyi oyuncunun. Çok çok daha fazla yüksek geleceğini düşünüyorum. Çünkü arkadaşlar hazine avı bayağı bir sonra geliyor ve çok yüksek, hani bu tahminlerden çok çok daha yüksek oyuncular geleceğini düşünüyorum. Ayrıca zaten şöyle bir durum var arkadaşlar. Ben neler neler çıkarmıştım. Bu 100 gen Casemiro'yu geçen sene ne kadar çıkardığımı hatırlayanlar bilir arkadaşlar. Şimdi hemen sizlerle beraber retro yıldızı tahminlerine bakalım. Bakalım onlar nasılmış arkadaşlar. Hep beraber onları da göreceğiz. Evet arkadaşlar, retro yıldızları konsept dizaynına da geldik. Hazine avım daha önce gelecek retro yıldızların bilmiyorum ama daha bunların gelmesine birazcık var arkadaşlar. Ama gelmeden önce tabii ki bilgilenelim. Retro Yıldız galiba daha sonra geliyor ve Retro Yıldızı çok daha yüksek olabilir. Hani Retro Yıldızı Hazine Avı kadar büyük bir etkinlik değil. Ben en büyük şeyi Hazine Avı'nda bekliyorum. Hani Hazine Avı Tots gibi bayağı bir ilgi gören ve bayağı bir bekletilen bir etkinlik. Bayağı bir uzun sürülen bir etkinlik. Bakalım neler olacak arkadaşlar Hazine Avı'nda da. Hazine Avı benim en heyecanlandığım etkinlik arkadaşlar gerçekten. Siz de en heyecanlandığınızı yorumlara yazabilirsiniz. 106 gen Sarabia görüyoruz arkadaşlar.
Ve bakalım 106 gen Korea var burada da. Hani gerçekten abi düşünsenize 106 gen Korea ama hani bu kadar kolay alınmaz abi ve en düşük oyuncular da 106'dan başlamaz. Bu birazcık abartı ama en iyi oyuncular kesinlikle 106 falan olabilir. Çünkü bayağı bir sonra gelecek ve müthiş olacak arkadaşlar. Hani Eden Hazard'ı alabilmiş olacak zaten herkes o zaman. Hani sol kanatlar bayağı değerli olmaz ama sağ kanat bayağı bir önemli olacak. Ben de best'i falan basabilirim. Oo, 109 gen sağ orta saha Adama Traore'nin devri. Bu geldikten sonra arkadaşlar tamamen artık kapanır diye düşünüyorum. Gerçekten 109 gen Salah'ı görüyoruz yani daha ne olsun. Harika görünüyor. Bakalım başka kimler var arkadaşlar, hep beraber göreceğiz. Salah da biraz uzun durmuş çünkü Salah abi. Ve üçlü birden arkadaşlar Jadon Sancho, Rebic ve Oblak'ı görüyoruz. 109 gen bir kalecinizin olduğunu düşünseniz arkadaşlar gerçekten efsane olur. Bak bu kadar yüksek olur demiyorum ama eğer olursa çıldırırız arkadaşlar. Gerçekten efsane olur. Hadi bakalım bakmaya devam edelim. Ben çok heyecanlandım gerçekten bunlara baktığım zaman. Heyecanlıysanız yorumlarda belirtin. Yayınlara gelin. Yayınlarda beraber heyecanlı benimle paylaşın. Takip edin abi, istediğiniz zaman yayınlara girersiniz. Koray Yıldırım, bak Nimo TV'yi indiriyorsunuz. Koray yazıyorsunuz arkadaşlar, tamam mı? Tıklıyorsunuz, yüklüyorsunuz. Çok basit. Zaten 6000 takipçiyi geçtik arkadaşlar. Hepiniz neredeyse indirdiniz de indirmeyenler de var aranızda. O yüzden söylüyorum bak, hala sen indirmediysen sen de indir kankam. Ya kesinlikle indir yani. Koray yazınca beni direkt buluyorsun. Bir dakikalık iş yani. Kayıt olup her şeyi yapmak çok basit yani. Üşenecek hiçbir şey yok. Ve devam ediyoruz arkadaşlar. 109 gen Oblak, Rebic ve Sancho'yu görüyoruz. Efsane. Ve bakalım neler gelecek başka. Bu 3 oyuncu olduğu için bayağı bir uzun tutmuş ekranda. Bakalım başka neler gelecek. Hep beraber bekliyoruz. Heyecan dorukta başka oyuncu gelecek mi? Çok bakmadım ben bu arada. Oha abi şu Lukaku var ya, hem ip gibi top atar hem hızlı koşar. Daha neler neler yapar. 108 gen sonuçta arkadaşlar ve 109 gen Donnarumma da bunun karşısında gerçekten 108 Lukaku vs 109 Donnarumma gerçekten çok ilginç olur arkadaşlar. Hani gerçekten bu karşılaşmayı ben bekliyorum açıkçası. Bakalım neler olacak arkadaşlar. Gerçekten merak ediyorum. Bu arada dünkü videoya güzel like gelmiş. Yarın da güzel bir coin harcaması yapacağız. Bakalım neler olacak. Müzik güzelmiş. Müziği sevdik. Hadi abi yeni bir şeyler getir. Yeni bir şeyler getir. 108 gen Morata, 108 gen Perisic ve 109 gen De Gea. Abi bütün kalecileri 109 gen yapmışsın reis. Ama bilemiyorum yani. Bütün kalecileri 109 yapmışsın ama bu kadar gelir mi bilmiyorum. 108 Morata'nın da çok geleceğini düşünmüyorum. 108 Perisic de çok ilgi görmemekle beraber çünkü herkeste Sancho var artık. Hani 108 olması bayağı bir ilgi gösterebilir. Özellikle boost'u falan da çok önemli. Geleceği boost falan. Bakalım hangi boost'u gelecek arkadaşlar. Bunu hep beraber sizlerle birlikte göreceğiz tabii ki. Bakalım başka kimler var. Morata, De Gea ve Perisic'i de görmüş olduk. Bakalım neler gelecek. 106 gen Mura, bak bu birazcık daha gerçekli. 106 gen Mura bayağı iyi. Bale ve 109 gen Van Dijk şu ana kadar gördüğümüz en yüksek oyuncu. Gördüğünüz gibi 109 gen Van Dijk de 107 gen Bale'ı da ben çok severim abi. Ben Gareth Bale'ı ne olursa olsun seviyorum abi. FIFA'da özellikle bayağı iyi. O yüzden Gareth Bale'ı da kullanabiliriz. Bakalım başka kimler çıkacak karşımıza, çıkacak mı velileri hep beraber göreceğiz. Evet, geliyoruz geliyoruz. Bu arada abi adamın cevheri benimle aynı. Benim de biliyorsunuz 4000'lerde cevherim var şu anda. Gerçekten garip. 107 gen De Jong görüyoruz arkadaşlar. Ve bakalım başka kim var abi? Çok fazla oyuncu var mı? Şöyle bakıyoruz. 108 gen Pogba var. Şöyle yavaş yavaş bakalım. 108 gen Pogba bu arada bayağı iyi olur. 108 Di Maria. Az önce 109 Di Maria koymuştu. Şimdi 108 Di Maria koymuş. Her neyse arkadaşlar, o zaman burada videomuzun sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir arkadaşlar. Gerçekten hani bu videoya da çok emek harcanmış. Yapan kişilere de gerçekten çok teşekkür ediyorum. Hani videosunu kullanıyorum. <laughs> Umarım telif falan atmazlar ama sizi de bilgilendirmek istedim. Her neyse arkadaşlar, video like ve yorum atmayı kesinlikle unutmayın. Şuradan dün yeni başladığımız bir seri var. Sıfırdan FIFA mobile. Kesinlikle izleyin abi. O videonun devamı yarın gelecek. Kesinlikle izleyin. Ve şuradan da kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hala abone değilseniz şuradan kanalıma abone olabilirsiniz arkadaşlar. Hoşçakalın, sizleri gerçekten çok seviyorum. Bunu hiç unutmayın. Gerçekten ben çok heyecanlıyım. Umarım sizler de aynı heyecana sahipsinizdir. Hoşçakalın, sizleri seviyorum. Ve bay bay.